Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paper Minecraft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölümdeyiz sanırsam. Bu bölümde obsidiyeni avlamaya devam edeceğiz bakalım arkadaşlar. Geçen bölüm biliyorsunuz birkaç 3 tane falan obsidyen bulmuştuk. Şimdi oradaki geçen bölüm şey de yapmıştık arkadaşlar biliyorsunuz. Tarlayı falan halletmiştik. Şimdi hemen bir uyuyalım. Sonra bir tane daha lav kaynağı hatırlıyorum arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Sonra oradan da hemen obsidyenlerimizi almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada videomuzu falan beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Discord sunucumuza gelmek istiyorsanız link açıklamada var arkadaşlar. Hemen bir depoya gidelim bu arada. Bayağı bir üstümüzde gereksiz eşyamız var. Bu arada tarlamızda da bitkilerimiz falan büyümüş. Onu da hemen halledeceğim. Şimdi şunları sallayalım şöyle hop. Başka şu obsidyenler de dursun. Ölürse falan. Tamam. Şu kapıyı salla. Şunu kalsın. Şunu salla. Şunu salla. Tamam. Şunları koyabiliriz. Başka da tamam. Şunu da sallayalım. Aynen tamam. Sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar hemen şu tarlamızda büyüyen şeyler alalım ve ekmek yapacağız hemen. Hop şunları al abi. Güzel güzel. Bu tarlayı halletmemiz güzel oldu harbiden. Base'imizi geliştiriyoruz yavaştan. Nether portalını da hemen bu bölümde halletmek istiyorum aslında ama bu bölüm biraz kısa olabilir arkadaşlar. Geçen bölüm uzun oldu biraz. Ama bu bölüm biraz kısa olabilir. Çünkü benim de işim gücüm var yani, değil mi abi? <laughs> Neyse tamam, şunu aldık. Başka şu yemeklerin pişsin abi, tamam. Hemen o lav kaynağı neredeydi hatırlamaya çalışacağım. Şurada bir yerdeydi galiba hemen. Aynen. İnelim bakalım, gidelim abi. Şimdi ben en son şuradan gitmiştim abi. Madenci evi falan yaptım buraya. Çünkü buradan kasıldım biraz. Şimdi hemen siz ne iş abi ya? Durun siz burada. Tamam, şuraya atladım abi. Tamam, buranın sandığında da böyle saçma sapan şeyler var. Şimdi şuradan ineceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ona obsidian mı var? Yok. Tamam, şunlar dursun hacı. Hiç videoda gelmedim buraya biliyorum. Video dışında maden yaptığımda buraya gelmiştim. Şimdi şuradan iniyorduk. Hop hop hop. Tamam. İn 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 in. Bekleme yapma. Şöyle ineceğiz. Dümdüz kazmıştım ben. Hop tamam abi. Şimdi geldik olay yerine.
Şimdi şurayı aydınlatalım. Tamam. Geldik abi buraya. Burada eşyalar falan var mı lan acaba? Dur bakayım ne varmış. Hiçbir şey yok. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada oyun oynamak istiyorsanız linki verdim. Baya güzel oyun. Yorumlarda video fikirlerinizi falan yazın. Bir de bu seride neler yapalım, neler yapalım, ay neler yapalım, neler edelim. Onları da yazın. Bakın arkadaşlar daha hiçbir videoyu paylaşmadım bu seride. Üst üste çekiyorum bu videoları. O yüzden yorumlarınızı falan görmedim ama seri bitecek hala görmedim diyorum. <laughs> O yüzden kızmayın abi yorumları görmedim diye. Şimdi şu yemekleri yiyelim hemen. Hop. Bu arada oruç tutan herkesin orucunu Allah kabul etsin diyoruz. Şimdi bizim lav kaynağımız buradaydı. Şimdi şuraları şöyle açıyoruz. Tamam abi hemen halledeceğiz o zaman. Şimdi şuranın üstüne döksem ne olur acaba? Dur bakayım lan, yanlış oldu. Hop şöyle bas. Tamam. Şimdi şuraya döksem abi suyu. Ne oluyor? Taş oluyor. Şuraya döksem. Tak. Tamam. Ha, şuraya gir. Şuraya dökmemiz lazım. Hop. Anam niye olmuyor ya? Sadece bir tane oluyor. Çok kötü ya. Neyse bir tane alalım. Dördüncü obsidyenimiz olacak bu. Daha 10 tane daha. 10 tanenin dördünü bulduk. 6 tane daha lazım bize. Aga o zaman yine madendeyiz ya bugün. Tamam kazacağız biraz. Bizim torcumuz var değil mi lan daha? Tamam. Şöyle yaptık. Tamam. Bu bölümde biraz madende olacağız arkadaşlar. Şu obsidyen işini halletmem lazım. Yani halledersek güzel olacak. Nether'a gideceğiz çünkü. Şöyle hızlıca kazalım. Hop. Aa tamam. Altın bulmamız da güzel oldu. Çünkü altın ayakkabı falan yapacağız Nether'dayken. O da kullanacağız yani. Şimdi dümdüz kazıyorum. Love lazım bize. Love, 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 love. I love you. Evet. <laughs> O kadar komik bir espri ki abi. Gülmekten gülmeyi unuttunuz. Bir dakika, burada ne var lan? Şurayı hemen şöyle kazalım. Oo. Oğlum bizim şeyimiz yok muydu ya? Küreğimiz ha var abi. Kır şunları. Hop, altın var. Tamam, sıkıntı yok. Alalım. Hep birer birer çıkıyor ya. Niye? Anlamadım valla. Hadi bakalım. Diğer çanka gidiyoruz gene.
Hadi bakalım hocam. Keşke bunda da portal kanıtısı falan olsaydı. Bu arada demir bulduk. Demir de işimize yarar abi. Sıkıntı yok. Şöyle alalım. Diamond da lazım bize. Diamond da çıkarsa güzel olur. Tamam ya, başka bir şey yok ya orada. Oha bu ne lan? Oha bu ne? Hayırdır lan? Neyse tamam, dümdüz gideceğiz o zaman şöyle. Hop hop. Hızlı hızlı. Gene geldik bunlara. Bu ne? Ha, arada bir mavi şey görüyorum orada. Şöyle hızlıca kazalım. Demir bulduk. Güzel. Tamam, demir bayağı bulduk abi. Zaten video dışında da yaptığım madende de bayağı bulmuştuk. Artık yani sıkıntımız yok ya. Var ya. Demirimiz var. Şöyle hızlı hızlı kazalım. Hiçbir şey mi yok ya? O üstüm dolmuş bu arada. Şu taşlar kalacak o zaman. Yapacak bir şey yok. Bizim depoya sallamamız lazımdı. O şeyleri. Eşyaları falan. Şöyle iyice alalım abi. Amma da kömür çıktı. Bir çankı daha mı bitirdik lan yoksa? Neyse tamam, hiç uğraşmayacağım bunları almakla. Hızlı hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar 300 abone olduğumuzda deli bir sürpriz olacak arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bir de şu ana kadar destek veren herkese çok teşekkür ediyorum abi. Allah. Kanalımızı büyütüyoruz kardeşim. Sıkıntı yok. Şöyle kaz abi, kaz kaz kaz. Hiçbir şeyim yok ya. Harbiden diyor. Aha vallahi bir şey var. İnşallah bug değildir. Bug'mış abi ya. Ona bu ne lan? Ha şey. Redstone. Bu redstone'ları da kullanıyoruz ya. Acaba otomatik tarla falan oluyor mu bu oyunda?
Şöyle hızlı hızlı hızlı. Oha. Ona sesler geliyor. Niş. Aha, diamond bulduk. Güzel. Dungeon ararken diamond alamıyoruz yalnız. Şunu salla. Tamam. 6 tane daha diamond bulduk. Full diamond set çekeceğiz bu arada. O da onun için de güzel olur yani. Aha. Dur bakalım ne bulacağız. Şöyle kaz abi kaz. Demir var, tamam. Bayağı bir demir var yine. Altın var. Tamam, altın. Altın da işimize yarar. Dediğim gibi nedir de kullanacağız. Gene şey var, tamam. Bir tane daha çak bitti. Hiçbir şey yok ya. Bu ne lan? Hızlıca kazanalım. Demir var. 40 tane demir bulmuşuz. Aha lav, tamam. Güzel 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 güzel. Bu sefer bayağı bir lav var, tamam. Şimdicik hız hemen operasyona başlıyoruz arkadaşlar. Lav operasyonu. Hop tamam. Bir tane oldu. Hemen şöyle gel. Oğlum bayağı çıkar mı lan acaba buradan? Dur bakayım. Şimdi şöyle koysak. Cobblestone'a. Heh. Oğlum bu düşer falan şimdi buradan. Harbiden sıkıntı olabilir. Tamam, şöyle koyduk. Tamam, kır abi şunu. Tamam. 2 tane daha oldu. Kaç oldu? 5 mi etti abi şimdi? Bilmiyorum valla. Şimdi iyice yukarı çıkacağız. İnşallah bu kadar az değildir. Bu şey kaynağı.
Bayağı bir uzun gidiyor ama bizim en ucu iş görüyor. Hemen şöyle bir God Bridge'imizi yapalım abi şuraya. Aman! Tövbe. <laughs> God Bridge dedik, geberdik ya lan. Hemen şöyle yavaş yavaş. Allah, şu tepelerden bir şey mi var? Ben daha önce gelmiş miyim lan? Daş falan var oğlum bunda. Allah Allah. Zümrüt var. Tamam, alırız. Şimdi şöyle yavaştan gideceğim. Sakin sakin. Hop. Tamam abi şöyle. Dök abi suyu. Tamam. Tamam abi. Oraya olav gidiyor. Sıkıntı yok. Şuraya hemen bir su koy. Her şey koy. Tamam. 10 tanenin kaçı bitti? 6'sı bitti galiba. Şunu al. Tamam. 3 tane bitti. 4. Kaç tane var lan bizde? 5 tane var galiba. Bu ne lan? Oha, obsidyen var galiba. Dur bakayım bu ne? Allah'ım vallahi obsidyen. Dur bakayım lan. Ne iş oğlum? Oğlum beleş obsidyen mi vermezler lan? Bir olayı var buranın. Bence. Hemen kaz abi. Hop tamam, bir obsidyen daha. 4 etti. Oğlum biz buradan gelmiş miyiz? Oha su var lan. Allah Allah, su falan var. Çok takla yerlerdeyiz şu an. Baya büyük bir madenmiş lan bura. Tamam abi. Bu arada buradan eve nasıl döneceğiz acaba? Şimdi şu değil de. Şunları salla. Aa şey gitti aşağı değil mi? Neyse hiç uğraşmayacağım. Zümrüt işimize yarar mı lan? Neyse alabiliriz aslında. Hop. Şöyle zıpladık abi. Tamam. Abi bize lav kaynağı lazım. Lav lav lav. Şöyle koy abi. Şuradan çıksak da be bir şey var mı lan acaba? Oo dümdüz gidiyor buralar. O demir var. Tam burası gene çıkmaz sokağa geldi. Şöyle iyice bir araştıracağız burayı. Şöyle. Dorcumuz da tükeniyor yalnız. Şimdicik hemen hızlıca devam ediyoruz. Şöylece şu tepeye bakayım bir ilk. Burası çıkmaz sokaksa direkt aşağı gideceğim. Bakayım ya, yukarı çıkıyor.
Oha, dungeon var, tamam. Güzel güzel güzel. Bir sandık çıkar oradan değil mi? Tamam abi, güzel. Gene bu şey çıktı. Kral tacı. Ben şurayı kapatayım. Buradan ilk başımıza falan bir şey gelmesin. Şimdi buraya gereksiz eşyalarımızı sallayacağız abicim. Ne sallasak? Şunu salla, şunu salla. Var bayağı şeyimiz. Şunu da salla. Ya da şunu sallasak tamam. Şunu salla tamam abicim. Şimdi şunu al. Şunu da al. Bu şey. Aa tamam. Tam artık şey altın bulmamıza gerek kalmadı. Çünkü şey arkadaşlar bu altından ya herhalde nedir de artık sıkıntı olmayacak. Bu arada ben niye onu kırdım acaba? Neyse tamam ya. Gene şizofreniz bugün ya. Neyse, tamam şunu şöyle koyduk. Güzel oldu bu dungeon'ı bulmamız yeniden. Yani ilk bölümde de bulmuştuk bir tane dungeon hatırlarsanız. Hop şöyle çıktık. Burası bildiğiniz yer gökyüzüne mi çıkacak acaba? Yeryüzünden. Bence bu kadar yukarıda lav falan yoktur. O yüzden biz aşağı taraftan araştırmaya devam edelim. Şöyle hızlıca inelim. Hop hop hop. Tamam şöyle kaz abi. Tamam. Tamam şimdi aşağıda anam. Bu ne? Tamam şöyle inelim. Hop zombi dayı. Gel gel, altın şeyimiz var bu sefer. Allah lan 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 dur. Geberip gideceğiz. Bu arada yemek sıkıntımız var ya. Vallahi yemek yok yanımızda. 2 tane elmamız var. Abi, aa tamam. Ekmek yaparız. Allah kaynağı var. Tamam Allah'ım. İlk şu şeyi kapatacağız. Su kaynağını kapatalım da. Başımıza bela açmasın. Sen gel. Hop şöyle kapan abi sen. Tamam kapandı. Burada şey varmış. Güzel. Alırız. Zümrüt. Şimdi şunu şöyle sallayalım. Tamam. Su kaynağımızdan ay şeyimizi yaptık. Bir tane de obsidyen bulduk. Güzel abi. Tamam. Kaç etti? 5. Tamam. Güzel. Hop. Bir tane daha su kaynağı var mı lan? Şöyle hızlıca. Dur bakayım. Hop bitti. 5 tane bulduk. Güzel oldu. 4 taneydi. 3 tane daha bulduk. 7 tane etti galiba. Tamam kazmaya devam o zaman. Allah su kaynağı geldi. Tamam burayı hacıladık o zaman. Şöyle hızlıca.
Arkadaşlar bir iki dakika daha kazacağım. Bu bölüm dediğim gibi biraz kısa olacak. O da bulduk gene. Güzel. Bayağı güzel. Über duvar süper. Oha, bir tane daha mı bulduk? Bir tane daha bulduk galiba. Oha, bayağı iyi. Tamam, diamond kılıç falan da yapmaya başlarız o zaman ya. Setimizi full diamond'dan yapacağız. Yapacaktık zaten de. Şöyle hızlıca bir de biraz daha kazayım. Hop. Acaba buranın Nether'ı nasıl ya? Onu merak ediyorum. Hiç gitmedim. Yani hiç görmedim de YouTube'dan falan da izlemedim. Bu arada Türkiye'de hiç bu oyunu çeken bir YouTuber görmedim aslında ama illa çeken vardır ya. Da vardır ya. Hatırlıyorum birisinden izledim değil mi? Hop şöyle hızlı. Şöyle elma yiyelim. Tamam, yemeğimiz tükenmiş durumda şu an arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ekmek yaparsak yapabiliriz aslında. Sadece ekmek yapabiliriz şu an. O da 2 tane. Evet, 2 tane. Zombi sesi. Şuraya koy. Tamam. Demir bulduk. Arkadaşlar olmasa ben artık video dışında kazayım ya. Çünkü bütün video kazmakla geçiyor. Siz de bundan sıkılırsınız herhalde. Aynen, bir chunk daha bitti. Hop şöyle öbür chunk'a bir geçelim, ne var ne yok. O da daha da var. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik diyoruz. Hatta şurada bitirelim. Arkadaşlar bu bölüm... Oğlum bu ne? Oha, tuhaf olaya bak. Uçuyor oğlum bu. Neyse. Arkadaşlar bu bölümde obsidyen toplamaya devam ettik. 5 tane topladık arkadaşlar. Toplamda kaç etti? 4, 3 tane daha topladık. Tam 7 tane bulmuş olduk arkadaşlar. 3 tane daha toplarsak toplamda şey olacak. 10 tane obsidyen toplayıp portalı öbür bölümde açmış olacağız. Ben video dışında toplarım arkadaşlar bu kalan obsidyenleri. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.